GPT-4 artık internete girebiliyor ve pluginler sayesinde istediğiniz başka her şeyi, video gibi her şeyi yapabiliyor. Şimdi hızlıca göz atalım. GPT-4'e bastığınız zaman altta Browsing ve Plugins'i beta olarak görüyorsunuz. Browsing versiyonunu seçtiğiniz zaman burada istediğiniz komutu yazıp internet üzerinden aramasını isteyebiliyorsunuz. Ben burada kendi YouTube sayfamın linkini verdim ve bana feedback vermesini istedim. Hemen benim contentimi, içeriğimi, yaptığım videoların uzunluğunu, nasıl bir engagement aldığını, yani izleyenler tarafından nasıl beğenilip beğenmediğini, işte like alıp almadığını, dilimin nasıl olduğunu, görsellerimin nasıl olduğuyla ilgili bir yorum yaptı. Gerçekten bir YouTube uzmanı var gibi. Ondan sonra da bana bir video örneği çıkartmasını istedim ve bir plugin kullandım bunun için. Bu da en başta gördüğünüz pluginlerin içerisinde, bunları ben daha önceden yüklemiştim. Bir sürü plugin var. Plugin store'a girip pluginler alabiliyorsunuz. Ben buradan video insight'ları ile ilgili olan bir plugin'i seçtim. Bunlar için plugin store, yani değişik pluginlerin olduğu alabileceğiniz bir mağaza var. Oraya bastığınız zaman, oraya tıkladığınız zaman çeşitli bir Play Store gibi plugin store göreceksiniz ve oradan sizinle ilgili olan beğendiğiniz pluginleri seçebilirsiniz. Ben bunun için video versiyonu olan, video çekebilen bir plugin seçtim ve benim için bir video hazırlamasını, hatta istemedim. O benim için, bak senin için bir video hazırladım, buradan izleyebilirsin. Hemen tıklıyorum ve bu plugin üzerinden bana bir video hazırladığını görüyorum. Yani bana bir YouTube videosu hazırladı. Benim için, benim sayfamı analiz etti. YouTube sayfamdaki videolara göre daha fazla ilgi çekebileceğini düşündüğü örnek bir video hazırladı. Her şeysi, bütün görselleri içinde olan bir video. Çok merak ettim ve eğitimin duyuru sayfasını da analiz etmesini, daha doğrusu eğitimin duyuru sayfasına girip benim için bir LinkedIn duyurusu hazırlamasını istedim. Bir LinkedIn video duyurusu. Her şeysi hazır. Yani içindeki metinleri hazır, kimin ne söyleyeceği hazır. Her şeyi içeriden çekti. Benim ekstra bir şey yapmama hiç gerek kalmadı. Hemen o video sayfasına gidiyorum ve benim eğitim duyurumu benim için bir videoyla hazırladı. Şimdi size onu izletmek istiyorum.
Attention all professionals. We're in the final 3 days of registration for the highly anticipated training course presented by Reshape Consulting. Get ready to unleash your presentation superpowers. Join us on May 24th, 25th, 31st, and June 1st from 7 p.m. to 10 p.m., GMT plus 3. This training will be conducted in Turkish language. The registration fee is only £109 sterling, but time is ticking. Don't miss out on this chance to learn from the best and transform your communication skills.
But hurry, spots are filling up fast. Sign up now with Reshape Consulting and shape your future today.
Eğitime katılmak istiyorsanız eğer kayıt için son 3 gün yapay zeka ile zenginleşmiş Presentation Superpowers eğitiminde kaçırmayın lütfen.